2024 yazında Benfica'dan bedelsiz şekilde Beşiktaş'a gelen Rafa Silva, tribünlerin sevgilisi olmuştu. Geride bıraktığımız sezon siyah beyazlılar için iyi geçmezken, Rafa neredeyse tek beğenilen futbolcuydu. Ancak bu yıl gariplikler yaşanıyor. Avrupa'daki 4 resmi maçta Portekizli Yıldız eski günlerini mumla arattı. 15 milyon beklentisi 32 yaşındaki futbolcuya eleştiriler gelmeye başladı. Bu arada Rafa Silva konusunda bir Suudi Arabistan ekibinin devreye girdiği belirtildi. 1.72 boyundaki futbolcunun satılabileceği konuşuluyor. Yönetimin bonservis beklentisinin 15 milyon euro civarında olduğu öğrenildi. Maaş konusunda sıkıntı yok. Rafa Silva'nın senelik maaş hedefi, Suudi Arabistan pazarında rahatlıkla karşılanabilir. Yani bu anlamda bir sorun yok. Eğer Beşiktaş, bonservis teklifini kabul ederse imzalar atılacak. Portekizli oyuncunun 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Kısa süre içinde bu konuda çarpıcı gelişmeler yaşanabilir.